Xiaomi Redmi dokuz, iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Nordmende L E D T V, iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Toshiba L E D T V, dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Robot süpürge bin beş yüz doksan dokuz T L. S E G buzdolabı, iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. S E G bulaşık makinesi, bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Denli çekmeceli dolap, iki yüz on T L. Denli mutfak dolabı, iki yüz yirmi dokuz T L. Banyo dolabı, yüz on beş T L. Oyuncak puset, on sekiz T L doksan beş kuruş. Mini bowling, on iki T L doksan beş kuruş. Kiwi kahve makinesi, doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Kek kalıbı çeşitleri, elli dokuz T L doksan beş kuruş. Metal saklama kabı, on iki T L elli kuruş. Desenli cam tabak, üç T L elli kuruş. Ahşap tepsi ve üçlü çerezlik, yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Tabaklı fincan takımı, yirmi dokuz T L doksan beş kuruş. Kapaklı şişe, on iki T L doksan beş kuruş.